Kamuoyunun malumu olduğu üzere İsmail Ağa cemaatine mensup merhum Bayram Ali Öztürk Hoca 3 Eylül 2006 tarihinde sabah 7.30'da sohbet verdiği esnada İsmail Ağa Camii'nde Mustafa Erdal ismindeki katil tarafından kalp kısmından bıçaklanmak suretiyle şehit edilmiştir. Eylemi gerçekleştiren kişi ise cemaat içerisinde kimliği belirlenemeyen bazı kişilerce darp ve linç edilerek öldürülmüştür. Yaşanılan vaka ülke gündeminde sıcaklığını korumaya devam etmiş. İslami camiada ise telafisi imkansız yaralar meydana getirmiştir. 7 klasörden fazla dosya muhteviyatına sahip, sayısız aktivist, dernek, vakıf, cemaat mensubu, sair medya unsurları eliyle araştırmaya ve incelemeye muhatap olmuş bu vaka, üzülerek ifade ediyorum ki halen tüm hakikatiyle ortaya konulamamıştır. Cinayeti işleyen kişi, sebebi, azmettiren kişiler, eyleme iştirak eden kimseler, eylemin öncesini, eylem anını ve eylem sonrasını planlayan çete ve gruplar sistematik bir şekilde mahkemeye yanıltmıştır. Meslektaşlarımızla birlikte şehidin aile mensuplarından ve sevenlerinden aldığımız yetki, meşruiyet ve vekalet görevi kapsamında ifade ediyoruz ki, Bayram Ali Öztürk dosyası ilgili hukuk kurumları vasıtasıyla tekraren canlandırılacak ve ilerleyecektir. Ayrıca binlerce insanın gözü önünde mihrapta bıçaklanarak şehit edilen Bayram Ali Öztürk Hoca ve yine daha önce aynı camide 1998 yılında kurşunlanarak şehit edilen Hızır Ali Muradoğlu Hoca bütün kamuoyu nezdinde şehit olarak adlandırılırken resmi olarak kendilerine şehitlik unvanı verilmemesi sevenlerini üzmektedir. Yapılacak imza kampanyası ile şehitliğin de resmiyete kavuşturulması için ayrıca çalışmalar yürütülecektir. Meclis gündeminden Anayasa Mahkemesi başvurusuna, kamuoyu ve medya çalışmasından kanun yararına bozma ve iade-i muhakeme usulüne kadar tüm yolların aleni bir şekilde işleteceğini ifade ediyorum. Sadece İslami camianın değil, ülkemizin de kıymeti, değeri, ilmi ve birikimiyle örnek bir şahsiyeti olan Bayram Ali Öztürk ve adli dosyası gerekli hassasiyetin gösterileceği bir sürece girecektir. Bu süreçte gerek ıslak imza kampanyası, gerek sosyal medya çalışmalarına tüm vicdan sahiplerinin destek vermesi vicdani ve insani bir sorumluluktur. Devam edecek olan süreç ve dosya muhteviyatı hakkında gerekli bilgileri halkımızla paylaşacağımızı peşinen burada ifade ediyoruz.
Bu vesileyle şehide Allah'tan rahmet, kalanlarına Rabbimizden sabrı cemil niyaz ediyoruz. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan, hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.